Böyle susacak mısın Hazar Bey? Diyecek tek bir sözün yok mu? Tamam. Kız. Kız bana. Bağır. Bağır çağır ama bir şey de.
Neden sakladın Zehra benden? Mektup eline geçer geçmez bana gelip diyecektin, niye demedin sen? Sen benim karımdın ya. Yoldaşımdın. Nasıl saklıyorsun?
Ben...
Gerçek olsaydı nelere sebep vereceğini hiç düşündün mü? Katil olacaktı ya az kalsın Miran. Sen o mektubun gerçek olduğuna inandığın halde sessiz kaldın. Niye?
Çünkü Reyyan'ın senin öz kızın olmadığını söylemeden gerçeği açıklayamazdık. Yapamadım. Tamam. Ben önce kendi evladımı düşündüm. Belki de kendimi düşündüm. Ama Reyyan'a sana yalan söyledik. Senin öz baban Hazar Bey değil diyemedim.
Tamam. Bundan sonra sır yok. Saklamak yok, ertelemek yok. Benim esasen sana kızmaya hakkım yok zaten Zehra. Çünkü benim de sana diyemediğim çok şey var. Ama artık ertelemek yok. Reyyan'la Miran boşanmadılar. He, herkes boşandı biliyor ama onlar boşanmadı. Bir ben biliyorum gerçeği, şimdi bir de sen biliyorsun. İstemedi Reyyan. Çünkü Reyyan hamile.
E peki Miran?
Demedi ona. İstemedi söylemeyi. Yani şimdilik. Hiç bana öyle bakma, ne yapacağımızı, ne düşüneceğimizi ben de bilmiyorum. Zaten kafam benim allak bullak. Ama senin asıl bilmen gereken şey Reyyan'ı...
Reyyan'ın sağlığı iyi mi?
E,
E bebek? Bebeğin sağlığı iyi mi?
on, o öyle bir şey değil. Onlar sağlığı yerinde çok şükür. Diyeceğim, çok önce söylememiz gereken şeyi Reyyan biliyor artık. Onun öz babası olmadığımı Reyyan artık biliyor Zehra.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.